Merhaba, bugün sizin için Marmaris açıklarında yaşanan depremi mercek altına alıyoruz. Elimizdeki kaynaklar işte AFAD verileri var, bakanlıkların ilk açıklamaları, valilikten gelen bilgiler ve tabii Profesör Naci Görür'ün yorumları. Bu sohbette amacımız hem depremin ne olduğunu, yani temel bilgilerini, hem de ilk etkilerini ve biraz daha geniş çerçevede ne ifade ettiğini size aktarmak.
Evet, yani sadece ne oldu değil, biraz da bu ne anlama geliyor sorusuna cevap arayacağız. Özellikle Naci Hoca'nın dikkat çektiği e, daha yapısal konular var, onlara da değineceğiz.
Güzel, o zaman hemen başlayalım. Şimdi Türkiye saatiyle gece yarısını geçtikten sonra sıfır iki on yedi gibi merkez üssü Marmaris açıkları olan bir deprem oldu. Büyüklüğü beş virgül sekiz.
Evet, beş virgül sekiz.
AFAD'ın verilerine göre, yani Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, depremin Marmaris'e uzaklığı yaklaşık on buçuk kilometre ama derinliği dikkat çekici, değil mi?
Kesinlikle altmış sekiz kilometreye yakın bir derinlik, altmış yedi virgül doksan bir kilometre tam olarak. Bu derinlik e, önemli bir faktör.
Neden önemli?
Şöyle ki daha derinde olan depremler enerjilerini yüzeye ulaştırırken daha geniş bir alana yayma eğiliminde oluyorlar. Yani sarsıntının Muğla ve çevresiyle kalmayıp İzmir, Aydın, Denizli, Manisa, hatta Antalya gibi daha uzak illerde bile hissedilmesinin bir nedeni de bu aslında.
Anladım. Yani şiddeti yüzeyde belki daha az ama çok daha geniş bir coğrafyayı etkiliyor.
Aynen öyle. Daha az yıkıcı ama daha fazla insan tarafından hissediliyor diyebiliriz belki.
Depremden hemen sonra gelen ilk bilgiler şey biraz yüreklere su serpti diyebiliriz. E, İçişleri Bakanı Yerlikaya ve Çevre Şehircilik Bakanı Kurum ilk belirlemelere göre yerleşim yerlerinde bir bina yıkımı olmadığını açıkladılar. Bu iyi haberdi tabii.
Evet, ilk anda en büyük korku buydu tabii ki. Yıkım olmaması sevindiriciydi ama maalesef işin bir de çok acı bir boyutu var. Fethiye'de on dört yaşında bir genç kızımız, Afranur Günlü, deprem anında yaşadığı panik atak sonucu hayatını kaybetmiş.
Ah evet, bu gerçekten çok üzücü bir haber. Yani deprem direkt bir yıkıma yol açmasa bile yarattığı korku ve panik.
Aynen öyle. Bu durum depremin sadece fiziksel değil, psikolojik etkilerinin de ne kadar ağır olabileceğini gösteriyor. Yani hazırlık derken sadece binaları değil, insanları da düşünmemiz lazım. Panik anını yönetebilmek.
Çok doğru.
Muğla Valisi İdris Akbıyık da bilgiler paylaştı. Toplamda altmış dokuz vatandaşımızın depremden etkilendiğini söyledi. Ve bu etkilenmelerin çoğu sizin de dediğiniz gibi panikle ilişkili. İşte düşme, atlama, sinirsel reaksiyonlar falan.
Evet, valinin verdiği rakamlara göre elli beş kişi hastanelere başvurmuş, onu ambulansla götürülmüş, kırk beş kişi kendi gitmiş, bir de olay yerinde müdahale edilen on dört kişi var. İlk açıklama anında hastanedekilerden biri yatırılmış, sekizi taburcu edilmiş, kırk altı kişinin tedavisi acilde sürüyormuş. Yani bu sayılar bile paniğin boyutunu gösteriyor aslında.
Bu kadar çok panik kaynaklı yaralanma olması. Belki de toplum olarak deprem anı davranışları konusunda daha fazla bilinçlenmeye mi ihtiyacımız var, ne dersiniz?
Kesinlikle öyle. Yani tatbikatlar, bilgilendirmeler sadece ne yapacağımızı değil, nasıl sakin kalacağımızı da kapsamalı belki de. Altyapı tarafında ise Vali Akbıyık genel olarak bir sorun yaşanmadığını belirtmiş, enerji, doğalgaz, su, kanalizasyon gibi temel hizmetlerde büyük bir aksama yok. Bu da yapısal hasarın sınırlı olduğu bilgisini destekliyor.
Peki bütün bu veriler bir yanda dururken uzmanlar ne diyor? Özellikle Naci Görür'ün bir değerlendirmesi oldu sosyal medyada, o epey konuşuldu.
Evet, Naci Hoca her zamanki gibi meseleye daha temelden yaklaşıyor. Yani depremin teknik detayları nerede oldu, nasıl oldudan ziyade asıl soruna odaklanalım diyor. Gelin Muğla'yı deprem dirençli yapalım diyor. Bu çok net bir çağrı.
Evet, çok net. Bir de önemli bir noktaya parmak basıyor. Diyor ki mevcut kentsel dönüşüm anlayışı, yani sadece binaları yenilemek her zaman deprem dirençliliği anlamına gelmez.
Kesinlikle. Bu çok kritik bir ayrım. Çünkü dirençlilik sadece binanın kendisiyle ilgili değil, şehrin bütün altyapısı, ulaşım ağları, acil durum planları ve en önemlisi toplumun psikolojik hazırlığı, bilinç düzeyi, dayanışma kültürü. Hepsi bu dirençliliğin parçası.
Bu depremde de bunu gördük aslında. Bina yıkılmadı ama can kaybı var, panik var, yaralanmalar var. Demek ki sadece bina yetmiyor.
Aynen öyle. Naci Hoca'nın vurguladığı bütüncül bakış açısının ne kadar önemli olduğunu bu olay bir kez daha gösterdi bize.
O zaman şöyle bir toparlayalım isterseniz. Marmaris açıklarındaki beş virgül sekizlik deprem, evet, büyük bir fiziksel hasara yol açmadı. Yıkılan bina haberi gelmedi.
Hı hı.
Ancak maalesef Fethiye'de genç bir canımızı kaybettik depremin yarattığı panik nedeniyle ve onlarca insanımız da yine bu panik yüzünden yaralandı.
Evet, yani sonuç olarak binaların ayakta kalması olumlu bir gelişme olsa da bu olay bize deprem gerçeğiyle mücadelede tek başına yapısal önlemlerin yetmediğini hatırlattı.
İnsan faktörü, yani panik yönetimi, psikolojik ilk yardım gibi konuların da en az binaların sağlamlığı kadar belki daha bile fazla önemli olduğunu gösterdi.
Tam da bu noktada Naci Görür'ün çağrısını tekrar hatırlayarak bitirelim. Muğla'yı deprem dirençli yapalım. Bu çağrının ışığında biz de size şu soruyu bırakalım. Gerçek deprem dirençliliği dediğimiz şey sadece betonun, demirin sağlamlığıyla mı ölçülür? Yoksa toplum olarak, bireyler olarak o panik anına hazırlığımız, psikolojik sağlamlığımız, birbirimize destek olma becerimiz de bu dirençliliğin asli bir parçası, hatta belki de temeli mi olmalı? Üzerine hep birlikte düşünelim deriz.